Arkadaşlar annemin yaptığı Dubai çikolatası.
Tam donmamış herhalde, değil mi?
Anne evet ya. Ama mükemmel. Arkadaşlar benim puanım on üzerinden yedi. Ay dokuz, on, on. on tabii ki de. Hmm. Aa, dişim çok kötü. <laughs> Ah! Evi kilitledim. Mükemmel. on üzerinden on.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arada gerçek Dubai çikolatasını denememi istiyorsanız şuradan bir like atın. Bay, bizim Baymar'da satıyorlar varlar gerçek Dubai çikolatası. Bir yetmiş liralık, bir de orijinal orijinal. Ülkenin çıkarttığı var, bir de orijinal var. Hmm. Ay yaram çikolata olmuş. Böyle. Dur, o beklenen çıtırtı geliyor mu? Hmm. Arkadaşlar bunu böyle bak, bulamayanlar çikolatanın üstüne kadayıf, fıstık, tık, tık, gıda boyası koyup yesinler. Ya da şey, beyaz çikolata. Vallahi de yapın onu, tavsiye ederim yiyenler için. Bir de kadayıfı zor bulanlar. Hem yanağımda bir şey kaldı yanağımda. Hop hemen. Arkadaşlar şurada karışım. Ay. Ellerime de bak.
Arkadaşlar fazla ağır olduğu için bir puan kestim şimdi.
Peki sence hazır aldığımız mı daha iyiydi, bu mu?
Ana hazır aldığımız ama şey değildi. Bize orijinal var markette harbiden. Bak onu size Baymar'a gidince göstereyim yeni videoda. Yeni video Baymar'da olacak. Kaçırmayın bak. Yarın filan atarız herhalde. Erişimimiz olursa. Arkadaşlar bu sefer sekiz yüz yedi yüz paramız gitti. Bir daha da orijinalinden alırız. Hmm. Ay yanağımın şurasını silsene yanağıma. Evet. Oha yani. Anne elime bulaştı. Arkadaşlar bakın elime de bulaştı. Dur lan sosu da bulaştı. Arkadaşlar orijinalini denememi istiyorsanız izleyin yani o videomu da. Bu videomu izlediniz, diğer videomu da izleyin. Bu arada annemin yaptığı Dubai çikolatası gerçekten akışkandı. Anne!
Efendim?
Ellerimi silsene.
Tamam.
Anne ya da yıkayacağım. Ya da yıkayacağım anne.
Hı. O da farkında. Yemin ederim ya bu hafta. Hı. Doğum günü bu doğum ya bu hafta. Ben baktım saymıyorum haftaya. Bu hafta hayatım geliyor. Nasıl ederiz? <laughs> Bu da çok uygundur bana. Ya tost var kafamda doğum günü Seda ya. Tost kaşarlı tost yedim bir akşam. Hı. Ne? İyi işte. E ben niye yemiyorum? Ama anlaşıyoruz. Sen de bok yapar mı?
Of. Kaç dakika? yedi dakika sürmüş. Bir şey olmaz en azından. <gasps> Şimşek yağdı.